Sürekli seninle ilgili. Ee, ben anlamıyorum.
Evet.
Sana da mı yazıyorlar?
Boş ver, hiç bakma bence.
Tamam bakmıyorum. Hiç sorun değil yani.
Arkadaşlar jeton olan kullansın, bir kazanalım lütfen.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Señorita, what are you saying? <laughs> Emel!
Ben
Where are you Emel?
Emel, no, please stay here Emel, please.
Gökçe bir şey diyeceğim.
Oğlum you have Tiba, you have this, you have that.
Dilara, Dilara ile Gökçe'nin arası mı bozuk oğlum? Böyle bir şey mi var ya?
Hayır hayır, WhatsApp'ta ben bir on beş dakika önceyle alakalı bir bilgi aldım da şu an başım koptu.
Heh, anladım anladım.
Guys, tap the screen please. Guys, speed challenge.
Ben tanışmıyorum ki.
Kız aa, Gökçe'yle biz tanışmıyoruz.
Tamam tanışın bence.
Gökçe.
İkizin var değil mi? Ben onunla tanıştım.
Evet evet Bilal.
Bence o kadar benzemiyorlar bu arada ya.
Ne gülüyorsun oğlum?
Şimdi
Aşkım ben saçımı boyadım
Bak sen bak seni
heh,
ya.
döverim diyor.
aynen.
O yüzden.
Tamam ama çok güzel olmuş.
Ay çok teşekkür ederim.
Guys guys.
Gören gözlerinin güzelliği.
Sen mi sen Dilara? kırk dört.
kırk dört kişi canlarım.
Ben guys, Bilal, I'm gonna
kırk dört kişi, kırk
Şu an
I'm gonna
dört.
e, Özlem neredesin Özlem?
döve, I'm gonna, I'm gonna dövme Bilal.
Rabiş Özlem. Aa buraları coşturmanız lazım. Bu ne böyle ayıp gel bu değil.
Ya Dilara bir şey diyeceğim. Başak senin yayında mı Başak?
Anne Dilara Pusa yayını değil arkadaşlar. Birazcık bir yüklenelim.
Guys, forty-four. Send me send Gökçe hadi.
Aa çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi hadi dört saniyemiz kaldı.
Kandırdın.
Kıramadık, Allah sizi kahretsin.
Diva thank you so much. Ya, abi ya.
Başın mı ağrıyor Gökçe? Geçmiş olsun.
Ya yok yok. Bir dakika.
Michelle, thank you.
Gençler <laughs>
Recep.
Yapamadım.
tıklayalım.
Guys, valla losing.
Rezil Han.
We are losing ya.
Rezil Han ne oğlum?
Aman aman.
<laughs>
Dararirarirara. Tamam tamam.
Var ya eğer Dilara'nın lakabı Rezil Han'sa çok iyi. Nokta atışı ya.
Benim değil ya. Benim değil. Ben sana
Hadi.
Tıklayın be.
anlatırım özelden.
Gökçe rahat ol.
Heh, tamam.
Niye?
Niye?
Sana ne?
<laughs> Niye Ozi?
Hülya ama.
Hemen niye? Why you come falan diyorsun abi?
Hülya. Aşkım teşekkür.
Ha?
Ya sabahtan bize hediye atanlar nerede?
Hemen hemen come to my life.
No, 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 no. Please, please.
<laughs> Eski sevgilisi mi?
Çıkarayım mı? Ne yapayım?
Yok oğlum Allah belanı versin Dilara falan eski sevgilim değil. Kur'an çarpsın ya.
Ba- Biz Bilal'le çok yakın arkadaştık arkadaşlar.
Aynen çok yakın arkadaştık. Yani hala arkadaşlığımız devam ediyor ama başka yerde oturuyoruz. Birbirimizden uzağız yani.
Eldiven geldi karşı tarafa.
Bana eldiven geldi. Rabia aşkım.
Tiba! Tiba!
Ay, teşekkür ederim.
<laughs> Tiba thank you guys. Use the gloves.
Ne dinleyelim gençler?
Rabişim coşturuyor.
<clears throat>
Ya bu niye böyle oldu ki şimdi?
Darararara. Aha bize de geldi eldiven.
Oo, Emel.
Beş katı.
Emel.
Abi biz var ya gloves'u kullanamadık.
Emel hatta.
Beş katı.
Emel.
<clears throat> Şu an beş katı.
Yapma oğlum ya. Ya oğlum.
Aa bak oraya eldiven gitti.
Beş katı, beş katı, beş katı.
Oha yetiştiler.
Aha.
Emel. Thank you so much.
Özlem.
Beş katı.
Arkadaşlar bu haksızlık ama bu haksızlık.
Emel.
Ya hayır.
Niye?
Sekiz saniye beş katı.
Eldiven aldınız.
E sizde de vardı.
Yo bizde yoktu.
Hem olmadı ki eldiven.
Teşekkür ederim
Emel.
Dilara senin, senin konuşman niye değişti?
Salih Obayda Barudi.
Emel.
Hı?
Allah.
Dilara
Hacı Beyciğim.
Emel, catch my kiss.
senin konuşman niye değişmiş ki?
Aşkım benim konuşmam hep de değişti. Aynı Dilara, aynı tas, aynı hamam yani.
Güzel.
Emel, thank you so much guys. Emel with the heart in the chat.
Bilo birazcık elit davranalım.
Emel,
Bilo üş.
Ha.
welcome back Emel, welcome back Emel, welcome back.
Diva.
Aa biri bana bu ne? Kanka bu ne bana?
Ama ne alaka ki şimdi? Son saniye niye yapmadınız ki?
Canlarım bir şarkı markı etmeyin.
Diva, thank you so
Bir
Guys, I'm
much Diva.
tıklayın ya.
gonna snipe.
İki be, iki
Ön
Ya guys, we need win.
buçuk ne? <laughs> İki beçik ne orada?
Gökçe ben sana ne dedim?
Tıklayın bir.
Gökçe ben sana ne dedim?
Oh.
Rahat ol. Oh guys, guys, hit now, hit.
<laughs> Tamam. Tamam Ozi tamam.
Hit now, hit
Oh.
kırk bir saniyemiz kaldı.
now, hit now.
Şu an yenilmek mi istiyorsun?
Oh. Bu nasıl bir puan?
Guys, now, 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 now.
Tamam. Kız.
Everyone, everyone, everyone. Hayda.
Abla bu elit alemi. Düşün o kadar.
Ama gerçekten
I'm not gonna, I'm not gonna react.
O kadar olabiliyor.
I'm not gonna react. I'm not gonna react.
arkadaşlar yüklenmemiz lazım şu an.
I'm not gonna react. I, I want them to be shocked, you know.
Hayır ya.
Michelle, thank you.
Bilal yeniliyoruz. Bir şeyler yapar mısın canım? Manar teşekkür ederim.
Ya benim takım yoruldu ya gerçekten. Benim takım biraz yoruldu.
Emel!
Şu an ne varsa atmamız gerekiyor.
Aha. Aa.
Yenilmeyelim.
Hayır ya.
İlk beş almak
Emel, valla Emel is going
Ozi'ye bak Ozi'ye.
lazım ya. Rabia
crazy.
Ozi'ye bak
aşkım teşekkür
Emel, valla love.
Ozi'ye.
Oh,
Emel.
Vay vay vay.
Reh Dilara ne kadar kibar.
Bir bildiği varmış.
ederim. Zaman yetmedi ya.
Bir bildiği varmış.
Üzerim, üzerim.
Dilara. Birisi ne yazdı biliyor musun yoruma?
Ne?
Wow, Emel.
Reh Dilara ne kadar kibar olmuş.
Emel, thank you so much.
Anlamadım ki.
Biz İspanyolca konuşuyoruz da götürüyor.
<laughs>
Ha.
Yenildik.
Oh. Oh, heşemi çık.
Yenildik.
Ne olacak? Ya başka ne olacaktı ki?
Başkanı bıraktı derken sen şimdi gel bak nasıl senin üzerine atıyoruz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Guys,
Hadi bu kez kazanalım. Çift tık yapar mısınız güzellerim?
<laughs> he's mad. Haydi.
Ay kazandık zaten bu kez. <laughs> Tamam.
Ha, böyle daha iyi oldu.
Come. Emel, valla, valla, really, really thank you
Kim?
Çok yoruldum.
so much. Wow, Emel, wow, what the hell?
Yani ben ben ben
Actually.
Bu ne ya? Ayol. Ne yaptın? Kapattın mı? Buse. Niye P K yapacaktık hayatım? Görmedim.
Yani şey yarın yine açacağım. Yarın P K yayını yaparız.
E tamam o zaman.
Bu arada buraya da bir şey eklemek istiyorum.
Hah, hadi ekle.
O hani şey diyorsunuz ya, bu hiç arkasında durmadı. Arkadaşlar göstere göstere yapmadım. Bu birincisi. Ben arkadaşımın her zaman sırtını sıvazladım burada, tamam mı?
Evet, evet. İşte arkada olduğunu bilmedi, ne olduklarını görmedikleri için.
Heh, bu birincisi ama bunu yapmayabilirdim. Çünkü ikili bir ilişkiye karışmayabilirdim. Ama iyi ki ben bu kızı o ilk o pislikle görüştüğü an uyarıp dedim ki yapma, o doğru kişi değil dedim. Tamam mı? Ne oldu? Sevdiğini söyledi bana. Bunu en iyi anlayan insan benim. Görmüyor musunuz ne yaşadığımı şu an? Sevdiğini söylediği an ne dedim sana? Yaşa kanka o zaman, mutlu ol dedim.
Evet.
Baktım ki karaktersizin teki karşısındaki. O zaman gereken zaten neyse yapıldı. Ve o pislik de hani bunu paylaşmaya çekiniyordu ya. Şimdi o yanındaki ortalık malını her yerde göstersin. Oh, onu hak ediyor. İkisi birbirini hak ediyor. O yüzden bu çıktı buradan.
Dilara.
Aa, teşekkür ederim.
Yayın açtın mı?
Yayındayım şu an.
Yayında o. Oh hayran.
Yayında mısın?
<laughs> Yayındayım. Gel. Gel.
Evde şenlik var bu arada.
Evde işte ama dur dur.
Çetin nerede?
Yorumlarım gitti. Dur yalandan birini alayım.
Şey yayını mı? Twitter yayını mı?
Yani
Dur bir dakika. Dur birini alacağım. Bir saniye. Tekrar çıkmak zorunda kalacağız. Kısa çok.
Ama yarışıyor muyuz şu an?
Ablacığım. Ay.
Özür dilerim.
Kanka soruyor bana.
Ne?
Hayır, P K.
Bu P K başladı mı?
Hayır P K, P K ne, ne bir daha söyle P K.
Ne?
P K
Birbirleriyle yarışıyorlar. Hediye artıyor. Hediye yarışı.
hediye yarışı yapıyorlar. Şöyle ikiye bölünüyor falan.
Tamam. Tamam hadi gel yarışalım.
Yok, yarın yapacağız Dilara'yla P
Yarın
Hayır şu an,
K.
yapacağız, yarın.
şu an, tam şu an kimle yarışıyoruz?
Sen kimseyle, şu an biz insanlarla konuşuyoruz.
Şu an kimseyle yarışmıyoruz.
Sana helal demişler.
yedi bin kişi var.
Bak helal demişler sana.
Ya, ya vallahi helal deyin demeyin diye söylemiyordum. Atmıyordum tweet o böyle böyle. Ama sırtını hep sıvazlayan bir arkadaşı var. Rahat olun siz.
Neyse yayını kapatalım.
Neyse.
Bence de.
Hadi aşkım görüşürüz.
Kabak tadı vermesin.
Ay Diloş teşekkür ederim.
Neyse oğlum P K falan ha.
<laughs> İşte.
P K lan bana koyayım.
Ero ya. Ay Olkan bir sen eksiktin ya Özlem.
Didem. İki çiçeği otur kim
<laughs> Ama gerçekten şu an kötü bir durumdayım.
Ben burada duracağım.
Ay teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Kapatmayayım mı? Ya Olkan'la yakın arkadaşım ben. Herhangi bir şeyimiz aramızda yok.
Gelin poşetlerinizi toplayın lan.
Topladık ya poşetlerimizi.
Şaka yapıyorum aşkım.
Buse bu arada burası çok güzel görünüyormuş. Ben her gün gelip senin burada bir yayın açmak isterim evinde.
Senin evin de böyle oğlum. <laughs> Aynı mutfak o.
<laughs> Aynı mutfakta. <laughs> Bu vlogda oturuyorlar.
Aynı mutfak.
Ama ışık yok bizdeki ışık yani.
Ha, davlumbazın ışığı yok.
Ee, bir de bir değişik.
Aa, çok güzel çıkıyorsun.
Abi değil mi? Çok hoş çıkıyor.
Evet.
Ben de çok beğendim.
Efendim.
Ben yeni kapatıyorum. Onur mu? Onurlu. Ay Diloş'um teşekkür ederim ya. Şu an kim var? Hiç kimse yok ki. Onur Sermik. Biz en iyi kaçtayız? En iyi otuzdaymışız kız. Kapatmayayım mı? Ya kimse yayını almak istemiyorum biliyor musunuz? Yani. Alınca da şey oluyor. Hmm. Kaç dakikadır yayındayız bir tanelerim?
Yer misin? Didem. Kanka çiğ falan değil, kuru et işte, pişmiş amına koyayım.
Tam yayında.
Nasıl yani?
<laughs> Neyse ben yayını kapatıyorum. Öpüyorum sizi. Şimdi yemek yiyeceğiz. Yemek söyledik. Hepinizi öpüyorum.
Kuru et yiyeceğiz kanka.
<laughs> Kuru et mi?
Al yemek amına koyayım. <laughs>
<laughs> Öpüyorum sizi. Dikkat edin kendinize. Çok seviyorum. Bay bay.